Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Bugünkü konumuz ilişkilerde kıskançlık. Bu konuyla birlikte belki bilmiyor olabilirsiniz, kıskançlık, imrenme, bencillik ve bununla ilgili ve ilintili konuların dönüp dolaşıp ilişkilerimizde, kendimizle ilişkide, aile içi ilişkilerde, kariyer basamaklarında ve birçok noktada aslında önümüze çıktığını ve belli durumlarda, belli oluşumlarda tekrar eden döngülerle ortaya çıkarak tekrar tetiklendiğini farkında olmuyor olabilirsiniz. Bu noktada hayattaki birçok konunun kendimizden kendimize yolculuk olduğunun söylemi ve bilgisi dahili içerisinde ne oluyor da bazı durum ve şartlarda tetikleniyor? Çok güzel giden bir ilişki ya da çok güzel giden bir şey, bir çalışma, bir ortaklık, bir proje ya da işbirliği belli bir noktada tıkanabiliyor ya da sekteye uğrayabiliyor. Bunları yaptığımız ve fark ettiğimiz zaman hayatımızda birçok döngü ve dönüşüm olabilir. Buradaki döngü ve dönüşümde önce kendimizle başlayan ve kabuğun içten kırılması gibi sonrasında hayat ve can bulan bu yolculuğun temelini ve merkezini kendinden kendine yolculuk olduğunu hatırlarken tam olarak ne oluyor da bu duygular bize ne anlatmak istiyor olabilir? Bugünkü konumuz kıskançlık. Sonuç olarak bu da bir duygu. Duygu dediğimiz şey zihnin ürettiği düşünceler sonucu ortaya çıkmış ürünlerden bir tanesi. Ve düşünceler duyguları, duygular davranışları, davranışlar da zamanla kaderimizi oluşturur. Ve bu örgü ve örüntüde var olan her şeyin bizim yararımıza ve faydamıza olduğunu hatırlayarak acaba bu duygu her ne kadar olumsuz görünüyor olsa da bize nasıl bir hizmeti olabilir ve bize getirdiği hediyeler neler olabilir? Bu duyguyla ilk ne zaman, nerede, kiminle tanıştık? Bu duygunun hayat dediğimiz o yolculuğun bir zaman süreci içerisinde geçtiğimiz duraklar olduğunu hatırlayarak hangi olaylarda, hangi kişilerde, hangi sıklıkta ve döngüde tekrar ettiğinin farkında mıyız? Bu yolculukta ve yaptığımız bu dönüşümde merak ediyorum, acaba bu duygunun ne kadar farkında, ne kadar bunu kendine, hayatına olumlu bir şekilde kullanabiliyor ya da ne kadar farkında olmadan olumsuz bir şekilde yakmasına, yıkmasına izin veriyor olabiliriz.
Hayat yolculuğunun ilk başlangıcında çocuk, anne babası ile ilişkisinde, doğduğu ortamda ve çevremde zihin ve akıl dediği o şeyin farkına varmaya başladığı zaman çevresindeki gelişen olaylar ve iletişime girdiği şeylerle birlikte bazen kardeşinin olmasıyla, bazen kardeşi olmasa da arkadaşlarıyla yaşadığı bir olay, bazen de anne babası arasında bu duyguyu tanımış olabilir. Şimdi örneklendirmiş olursak, örneğin bir çocuk evde tek başına da olsa herhangi bir kardeşi olmadığını en dip örnekten varsayarak sadece anne babası içerisinde bir iletişim içerisinde olduğunu düşünürsek ve bu duyguların bizlerin için bir ihtiyacı olduğunu ve bir şekilde sistem olarak ortaya çıktığını varsayarsak, bu bir varsayım ve varsayımlar üzerinden gidelim. Hepimizin yolculuğunda az ya da çok tanıdığımız duygulardan bir tanesi demiştik. Şimdi varsayımları çok genişten çok küçüğe doğru olarak büyütebiliriz ya da küçültebiliriz. En küçük örnekten biraz daha büyük örneklere doğru örneklendirebiliriz. İlk örneğimiz anne baba ve sadece çocuğun olduğu bir aile ortamı olsun. Çocuk ilk başta çocuklukta böyle duyguların farkında değildir ve bilincinde değildir. Ne zaman ki zihin ve akıl ve düşünceler başladığı zaman ve mantık yürüttüğünde herhangi bir olayla birlikte bu duyguyu ilk deneyimlediği bir anı yaşayabilir. Bazen de anne karnından almış olabilir bilinçsizce. Şimdi buraya geldiğimizde kıskançlık. Kıskançlığı hissedebilmemiz için bir olay, bir duygu ve bir karşılaştırma ve kıyaslama olması gerekir. Kıyaslamanın ve karşılaştırmanın olduğu yerde, yani zihnin yaptığı bu ürünlerde birinin iyi, birinin daha kötü olması gerekir ki ya da birinin ihtiyaç bir arzunun elde edilemeyişiyle birlikte bir yoksunluk hissiyle ortaya çıkacak bir duygu olması gerekir. Örnek veriyorum. Babasının ilgisini kıskanabilir, annesinin ilgisini kıskanabilir. Ya da oradaki iletişimle ilgili bir şekilde egosal olarak bir bağ kurup burada bir kıskançlık, yoksunluk hissi oluşturabilir. Yani burada ne gördük? Kıskançlık duygusunun tanımlanabilmesi için bir şeyin var olması lazım, bir şeyin yok olması lazım. Örnek veriyorum. Bir kalem gördü dışarıda. Bu kalemin ismini bir sembol olarak düşündüğümüzde bu bir para olabilir, ilgi olabilir, sevgi olabilir, şefkat olabilir, bir ayakkabı olabilir, bir çiçek olabilir, bir yiyecek olabilir. Bu bir nesne.
ve egonun, işte o bilincin ya da zihnin sahip olamadığı şey olarak düşünelim. Fiziksel bir şey de olabilir, ilgi sevgi dediğimiz görünmeyen bir şey de olabilir. Önce bunun varlığını fark etmesi gerekiyor sistem içerisinde ve diğer taraftan da kendinde bunun olmadığını varsayması gerekiyor. Yani o anda, o durumda, o olguda zihin böyle düşünüyor. Yani bu kalem var dışarıda ve ben buna sahip değilim. İşte o zaman bir kıyaslama, karşılaştırma ile birlikte ortaya çıkan yoksunluk hissiyle birlikte bir kıskançlık duygusu ortaya çıkabilir. Ve bu kıskançlık duygusuyla birlikte kişi üzülebilir, yoksunluk hissedebilir, onu elde etme çabası içine girebilir ya da onu elde edemediği için bir yarışa ya da elde etme çabası içerisinde duygudan duyguya geçebilir. Ve bu duyguyla birlikte öfke, üzüntü, pişmanlık ve sonrasındaki varyasyonları hayatına deneyimleyebilir. Yani başa gittiğimizde bu bir duyguydu. Zihnin ürettiği bir şeydi ve tabii ki tekamül yolculuğunda biz bunlara ihtiyaç duyuyoruz. Peki bu yolculukta kendimizi tanımamız, hayatı tanımamız, anlamlandırmamız ve etrafı da anlamlandırabilmemiz için ihtiyaç duyduğumuzu varsaydığımızda öyle ya da böyle bir şekilde ister sonraki deneyimlerle bunları fark edelim. Örneği büyüterek gidelim. Örnek veriyorum. Anne baba ve çocukların olduğu bir aileye doğdu birey ve kendisinden büyükler var ya da kendisinden küçük var. Genellikle şunu düşünürüz toplumda. Bebek olduğunda, ikinci bebek geldiğinde birincisi ikincisini kıskanmasın diye o bebeğe hediyeler alınır. Yani o doğum bebek eve getirileceği zaman ilk çocuk onu kıskanmasın diye ilk çocuğa da hediyeler alınır. İlgi tamamen ona gitmesin diye böyle özen gösterilir vesaire. Tabii ki bu bilinçli şeyler ama öncesinde bunlar yapıldı ya da yapılmamış olabilir. Ve böyle bir varsayım vardır. Yani ilk çocuk ikinciyi kıskanır. Lakin çalışmalarımda ve deneyimde şunu fark ettim ki bir örnekle bunun tam tersi de olabiliyor. Örnek veriyorum, bir danışım şunu söylemişti. İkinci de ilki kıskanabilir. Çünkü o işte babasının ilk gözdesiydi. Ve bunu duyduğumda şaşırmıştım. Yani genel varsayıma aykırı bir şey. Genellikle sonradan gelenin kıskanılabileceğini düşünürken tam tersi de olabilir sistemde. Sonradan gelen ilkini de kıskanıyor olabilir. Yani duyguyu bir şekilde deneyimliyor olabiliriz. Ya da bu aile içerisinde sadece çocuklarda değil, yetişkinde de, yani anne babada da bu duygu ortaya çıkabilir. Nasıl çıkabilir? Örnek veriyorum. E, işte aileye yeni bir birey geldi. Baba kadının ilgisinin çocuğa gitmesini bilinçsizce kıskanıyor olabilir.
Ve orada duyduğumuz işte lohusalık dönemi o süreçler erkeklerde de geçerlidir. Yani ilgi odağıyken bir anda ilgi tamamen bir yere kayıyor. Ve aynı şekilde kadın da onu aynı şekilde düşünüyor olabilir. Eşinin göz bebeği ve ilgi odağıyken yeni bir çocuk doğmasıyla ilginin bebeğe kayması, herkesin bebekle ilgilenmesi, kendinin deforme olmuş olduğunu hissetmesi, yetersizlik ve değersizlik duyguları, bir çocuk bakımının omuzlarına yüklenmiş olması gibi şeylerle birlikte kadın da farkında olmadan bilinçsizce kendi doğurduğu bebeğini de kıskanabilir. Yani kıskançlık hayatın her alanında bizimle birlikte olabilir. Yani bu bir normal bir süreç. Bu iş ortamında da olabilir, sınıf ortamında da olabilir. Başarılı bir çocuğu kıskanma ya da işte hareketli, eğlenebilen, özgür olan bir arkadaşı kıskanma ya da işte hayalimizde olan o arabaya sahip olan birini kıskanma ya da işte gittiğimizde birinin bir şeyini, yani bu örnekler çoğaltılabilir ve hayatın her alanında bunu deneyimleyebiliriz. Örnek veriyorum. İşte çocuk büyür, yetiştirir ve onu evlendirir. Sonrasında ne olabilir? İşte bu kaynana gelin arasındaki çatışmaların kökeninde de yani o çocuğu, kızı da olabilir. Baba için de geçerli bu. Babası kızını evlendirirken damadını kıskanabilir bilinçsizce ya da anne oğlunu evlendirdiğinde bilinçsizce oğlunu kıskanabilir. Çünkü orada bir egonun şöyle bir varsayımı var. Sevgiyi paylaşma zorunda olduğunu düşünmesi ve yine odağın değiştiğini düşünmesi. Ve bu noktada işte o çatışma dediğimiz hayatın her alanında birçok yerde kendini tezahür ettiren bir duygudur kıskançlık. Örnek veriyorum, bir iş ortamında işte yıllardır çalışıyorsunuz, departmana yeni biri geldi. Peki ne olabilir burada? O yeni gelen biri kıskanılabilir. Ya da yeni gelen biri yıllardır orada çalışan kişiyi bir özelliği nedeniyle kıskanabilir. Yani bu örnekleri hayatın her alanında görebiliriz. Ve özetle ifade ettiğimizde ve toparladığımızda hayatın her alanında çatışma kaçınılmazdır ve çatışmalar ve duygularla yüzleşirken bize kattığı şey, kahramanın bu yolculuğunda bu duygular ve bu çatışmalar, önüne çıkan bu engeller onu nereden nereye taşıyor? Farkındalıklı mı, farkındalıksız mı? Bu duygunun ona işaret ettiği, gösterdiği şeyler neler olabilir? Bu duygunun hediyesi neler olabilir? Bu çatışmanın hediyesi neler olabilir? Bu duygunun olumlu yerde nasıl kullanabiliriz? Bize işaret ettiği, göstermek istediği şey ne olabilir?
Tam olarak bu soruları düşündüğümüzde ve üzerine yeterince niyet edip kafa yorduğumuzda ya da sadece bu alana niyet ettiğimizde işte tam olarak nerelerde tetiklendiğimizi kolaylıkla fark edebilir ve bu tetiklendiğimiz noktaları artık bizi etkilemeyecek, dikkatimizi, enerjimizi çalmayacak ve ilişkilerimizi olumsuz noktadan değil de olumlu yöne taşıyacak bir araç olarak, bir binek olarak kullanabilir hale geleceğiz. İşte bunu kullanabilmek için de insanın önce fark etmesi gerekir. Ve fark ettiğinde bu döngüleri hayatın nerelerinde yaşadığını sonrasında bunu fark ettiğinde bu döngünün, bu duygunun bir elçi, bir hediye, bir amacı olduğunu hatırlayarak bu duygunun arkasındaki şeyleri görebilme niyetini ortaya koyduğumuzda işte onu yeni bir bakış açısıyla, yeni bir farkındalıkla A noktasından başka bir noktaya taşıyabiliriz. O zaman hedefimizi ve hayatımızı kaliteli bir şekilde döndürecek bir şekilde kullanabiliriz. Bunun hediyeleri neler olabilir? Bu duyguyu, kıskanma duygusunu, imrenme duygusuna nasıl çevirebilirim? Eğer ben bir noktada ego da bizim bir aracımız, bir fark etme aracımız olarak düşünürsek, neden başka bir şey değil de onu istiyorum? Neden başka kalemleri değil de ben bu kalemi istiyor olabilirim? Neden benzer insanlarla tetikleniyor olabilirim? Bu kalemin yerine ben de başka bir kalemin olduğunda fark edebilir miyim? Elimdekilerin değerini, kıymetini anlarken ya da işte o kıskanma duygusuyla bana işaret edilen bu kalemi fark etmiş olmama vesile olan şeyin altındaki nedeni ve sebebi bulduğumda kolaylıkla bu kaleme de sahip olabilir. Belki de diğer sahip olduğum kalemlerin de farkına vararak hayatıma kattıkları değerlerin derinine inerken tam olarak işte özgürlük alanı dediğimiz o özgürlük alanına çıkabiliriz. Yani bunun bir nedeninin olduğunu, egonun da kötü bir şey olmadığını, kıskanma duygusunun da kötü bir şey olmadığını, bir işaretçi ve bir elçi olarak düşündüğümüzde, bize işaret ettiği şeyi fark ettiğimizde, işte o zaman kendi içsel dönüşümümüz başlar. Ne oluyor da ben bunu istiyorum, bir başka bir şey istemiyorum. Ya da bunu isterken elimdekilerinin farkında mıyım? Bu duyguyu nasıl yararıma, faydama ve hayrıma kullanabilirim? Beni ve çevremi yakıp yıkmasındansa benim ve çevremin faydasına olacak bir şeye dönüştürebilirim.
Şimdi sana bu duyguların nerelerde tetiklendiğini söyleyemem. Lakin bunu fark etmiş olmanla birlikte kendi hayatındaki döngülerin içine bakabilirsin. Ve bunu gözlemlerken bütünden küçüğe ya da küçükten büyüğe doğru da gidebiliriz. Her ne kadar dışarıdan içeri doğru geldiğimizde en sonunda bunun kökeninde belki de bir yerlerde işte o kıskanma duygusunun seni sana hatırlattığını fark ederken dışarıda gördüğün bütün sembollerin ve işaretlerin senin içinde tezahürünün olduğunu fark ederken içten içe belki de kendi kendine vermediğin o değeri kıskanıyor olabilir misin? Sende olanı görmüyor olabilir misin? Bunu sana işaret etmek için gelmiş bir şey olabilir mi? Ya da o işte kıskandığın ya da imrendiğin o şeyin ne olduğunu fark ettiğinde işte tam olarak yeni bir hedefe, yeni bir farkındalığa, işte kuantum sıçrayışı dediğimiz, zihin genişlemesi dediğimiz, farkındalık alanı dediğimiz şeye çıkarken bunun keyfini ve hediyelerini alarak hayatına kolaylıkla devam edebilirsin. Örnek veriyorum. Dışarıda işte arkadaşın olabilir, eşin olabilir, iş ortamında olabilir, komşun olabilir, aile içerisinde birisinde olabilir. Tahammül ettiğin, değer verdiğin, sevdiğin, alttan aldığın, her şeyini feda ettiğin birini hatırlamanı istiyorum. Direkt aklına biri ya da birkaç kişi gelebilir. Evet, şimdi birileri hatırlamış olabilirsin ya da bir anı ya da bir duygu aklına gelmiş olabilir. Şimdi kendinden dışarı çıktığını, dış bir gözlemle hem kendine hem de ortama bakmanı hayal etmeni istiyorum. İçeriden değil, dışarıdan. Şimdi o ortama bakarken neredesin? Kimler var? Ne yaşıyorsun? Ve o duygu, işte adına kıskançlık ya da imrenme dediğimiz o şey, dışarıdan gözlemleyen sen olarak bu sana neyi hatırlatıyor olabilir? O ortamda diğerlerine verdiğin, kendine vermediğin ne olabilir? Ya da diğerlerinde olduğunu düşündüğünün kendinde olmayan ne olabilir? Ya da bu duygudan sonra sende oluşan o kızgınlık, öfke, yoksunluk, değersizlik gibi olumsuz olan o şeyler neler olabilir?
Şimdi sadece bir gözlemci olarak dışarıdan oraya bakarken kendi kendine olan yolculukta şimdiki bu bakış açısıyla kendine ne vermek istersin? Kendinin ihtiyacı olan şey ne olabilir? Burada sana hizmet eden şey, sana hediye olarak gönderilmiş ve fayda olarak gönderilmiş şey ne olabilir? Bunları belki şimdi fark ediyor, belki alanı açtıktan sonra rüyanda, karşılaştığın bir filmde, bir yazıda, herhangi bir şekilde yine sana bir mesaj olarak geleceğini bilincinde ve bunu fark etmeye niyet ederek, anlamaya ve anlamlandırmaya niyet ederek, alanı açarak ve döngüyü açık bırakarak tam olarak ihtiyacın olan zamanda ve ihtiyacın olan anlayışla ve farkındalıkla sana geri döneceğini bildiğin bir oku şu anda gererek fırlattın ve tam olarak hedefini 12'den vuracak olduğunun farkındalığıyla şimdi akışa ve zamana bırakırken birlikte niyet edebiliriz. Evet, kendime birden ve bütüne, her şeyin sembol ve birer kopya olduğunun bilincinde, içeriden dışarıya ve dışarıdan içeriye. Hayatıma katkı olacak ve bana katkı olduğu gibi etrafıma da dalga dalga, halka halka yayılacak değişim ve dönüşümü. Bu duygunun bana getirdiklerini sevgiyle kabul etmeye ve bu duygunun geçmesine izin vermeye ve bu duyguyu kişiselleştirmeden, yaşadıklarımla varsayımlar koymadan, kelimelerime, cümlelerime dikkat ederek ve yapabildiğimin en iyisini yaparak niyet ediyorum. Faydaya dönüştürmeye, kendi merkezimde, önce kendi içsel yolculuğumda kendimi doyurmaya, kendimi bilmeye ve kendimdeki bu dönüşümü aileme, çevreme, etrafıma, bire ve bütüne katkı olması niyetiyle. Evet, şimdi sevgiline niyetini edebilir ve alanı sevgiyle açarken hediyelerini sevgiyle alabilirsin. Şifa olsun, katkı olsun.